Hukuki Haklarım programından merhaba. Ceza muhakemesi sistemimizde kişi özgürlüğü büyük bir değere sahiptir. Ancak bu özgürlük bazen adaletin sağlanması için sınırlanabilir. İşte bu noktada tutuklama gibi ağır bir tedbire başvurulmadan önce uygulanabilecek daha hafif bir yol olan adli kontrol karşımıza çıkar. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz onuncu maddesi adli kontrol kararının kim tarafından verileceğini, hangi aşamalarda uygulanacağını ve nasıl değiştirilebileceğini ayrıntılı şekilde düzenlemektedir. Bu programda madde yüz onu açıklayarak adli kontrol kararının hukuki çerçevesini birlikte inceleyeceğiz. Peki adli kontrol kararı kim tarafından verilebilir? Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz onuncu maddesine göre adli kontrol kararı Cumhuriyet Savcısının istemi üzerine sulh ceza hakimi tarafından verilebilir. Bu karar soruşturma evresinin her aşamasında alınabilir. Yani tutuklama gerektiren bir durum ortaya çıktığında savcı tutuklama yerine adli kontrol uygulanmasını talep edebilir. Hakim de bu talebi değerlendirerek gerekli gördüğü hallerde şüpheliyi özgürlüğünden tamamen yoksun bırakmadan denetim altında tutma kararı verebilir. Böylece kişi özgürlüğü korunurken soruşturmanın güvenliği de sağlanmış olur. Peki haki-, hakim adli kontrol kararında değişiklik yapabilir mi? Evet, hakim adli kontrol kararının kapsamını değiştirme yetkisine sahiptir. Maddenin ikinci fıkrası hakime bu konuda geniş bir takdir yetkisi tanır. Hakim, Cumhuriyet Savcısının istemiyle şüpheliye yeni yükümlülükler getirebilir. Mevcut olanları tamamen veya kısmen kaldırabilir, değiştirebilir ya da şüpheliyi bazı yükümlülüklerden geçici olarak muaf tutabilir. Bu düzenleme adli kontrol tedbirinin sabit bir yapıya sahip olmadığını, aksine süreç içinde değiştirilebilen esnek bir tedbir olduğunu ortaya koyar. Peki kovuşturma aşamasında adli kontrol kararı kim tarafından verilir? Madde yüz onun üçüncü fıkrası adli kontrolün yalnızca soruşturma aşamasında değil, kovuşturma evresinde de uygulanabileceğini açıkça belirtmektedir. Bu durumda karar davaya bakan görevli veya yetkili yargı mercileri tarafından verilir.
Mahkeme sürecin ilerleyişine göre bu kararı kaldırabilir, değiştirebilir veya kapsamını genişletebilir. Böylece adli kontrol sadece soruşturma değil, kovuşturma sürecinde de yargılamanın sağlıklı ilerlemesi için kullanılan bir araç haline gelir. Peki Cumhuriyet Savcısının adli kontroldeki rolü nedir? Cumhuriyet Savcısı adli kontrol sürecinde oldukça önemli bir konumdadır. Hakim hem ilk adli kontrol kararını verirken hem de bu kararın içeriğini değiştirme veya kaldırma sürecinde ancak savcının istemi üzerine hareket edebilir. Bu durum soruşturma ve kovuşturma süreçlerinde adli kontrolün keyfi biçimde uygulanmasının önüne geçmekte, denetimli bir mekanizma kurulmasını sağlamaktadır. Peki madde yüz onun amacı nedir? Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz onuncu maddesinin temel amacı, tutuklama tedbirine alternatif olarak kişi özgürlüğünü daha az kısıtlayan bir sistem getirmektedir. Getirmektir. Böylece hem yargılamanın selameti hem de bireyin temel hak ve özgürlükleri arasında bir denge kurulmuş olur. Madde, adli kontrolün gerektiğinde değiştirilebileceğini veya kaldırılabileceğini belirterek bu tedbirin yargılamanın her aşamasında uyarlanabilir olmasını sağlar. Bu yönüyle hukuk devleti ilkesinin önemli bir yansımasıdır. Sonuç olarak Ceza Muhakemesi madde yüz on, adli kontrolün kapsamını, uygulanma usulünü ve yetkili mercileri düzenleyerek kişi özgürlüğü ile adalet arasındaki dengeyi kurmayı amaçlamaktadır. Tutuklama gibi ağır bir tedbirin gereksiz şekilde uygulanmasını önleyen bu madde, ceza uygulamasında, pardon, ceza yargılamasında insan haklarına uygun bir denetim mekanizması oluşturur. Bu nedenle adli kontrol tedbiri yalnızca bir koruma önlemi değil, aynı zamanda özgürlük lehine işleyen önemli bir hukuk güvencesidir. Bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.